Sağlıklı pankek şöyle bir şey. <laughs>
Pancake sağlıklısı olur mu Doris? Der mi?
Hiç kötü bir malzeme yok. Ben gösteriyorum şimdi içinde ne var.
Tabii ki. Hı hı.
Sen belki bana da yardımcı olursun.
Tabii, tabii ki.
Şimdi yulaf en sevdiğim karbonhidrat.
Evet, ben de çok severim.
Neden? Çünkü bizi uzun bir zaman tok tutar.
Tok tutuyor. <laughs> Evet.
Evet. Atlar yer, evet, ama ben çok güzel tatlılar da yapıyorum. Dün bir tane yeni yaptım.
Evet. Hı hı.
Çok başarılı oldu. Şimdi ben bir bardak yazdım.
Hı hı.
Yalnız bu toz haline. Biraz daha fazla kullanacağız. Çünkü toz halinde biraz inecek.
Tamam. Sağlıklı bir pankek yapıyoruz. Pancake'in sağlıklısı olur mu demeyin. İşte gördüğünüz gibi bunları yiyerek de çok güzel bir şekilde fit kalabiliyoruz.
Evet. Şimdi biraz gürültü yapacağım.
Hadi yapalım. <laughs> Evet.
Bu kadar.
Hı hı.
Şimdi toz haline geldi. Ben <laughs> hakikaten yulafı unun yerine kullanıyorum.
<laughs> Tamam.
Mesela şimdi göreceksiniz şekerin yerine ben muz kullanıyorum.
Çok güzel.
Hani bu şekilde çok güzel yöntemlerimiz var ve sağlıklı olacak bizim pancake'lerimiz.
Hı hı. Hı hı. Harika. Sen bir taraftan yaparken ben sana bazı sorular sormak istiyorum. Mesela neden sonra böyle bir kitap çıkarmaya yöneldin? Seni buna yönlendiren ne oldu? Anne olmak mı?
Yo, şöyle ben işte ikinci doğumdan sonra bir hocayla çalışmaya başladım ve hep spor vardı benim hayatımda.
Tamam.
Yani 20 yaşından beri ben her hafta mutlaka 3 gün spor salonuna gidiyordum.
Tamam. Hı hı.
Hiç bırakmadan, hiç sıkılmadan.
Bırakma.
Ama ikinci doğumdan sonra hocayla çalıştığımda 2 ayın içinde önce 15 sene çalıştığım sonuçtan fazla aldım. Yani hakikaten inanılmaz.
Bu sende başka bir uyanış yarattı.
Evet, ben hatırlıyorum, incecik bir şeydim. Doğumdan sonra yoruluyorsun, emziriyorsun diye.
Tabii. Tabii bir taraftan devam ediyoruz aynı anda yapmaya. Seyircilerimiz de heyecanla merak ediyorlar nasıl böyle olduğunu.
Evet, ben 5 kilo yağdan verdim. Hani o yağ nereden çıktı ben bile bilmedim.
Evet. Hı hı.
Ve aynı zamanda 5 kilo kas yapmıştım.
Of.
Çok hoşuma gitti. Yani böyle kuvvetli biri <laughs> oldum.
Ve de doğumdan sonra, yani doğumdan kaç ay sonra yaptınız bunu?
Evet. Ben ikinci doğumu doğal yaptım.
Çok güzel.
Hemen başladım. Yani hakikaten Noah'yı dumbbell olarak kullanarak evde böyle emzirirken bile <laughs> spor yapmaya başladım.
Çok güzel. Spor yapmaya başladın. Hı hı.
Aynen öyle. Ondan sonra işte arkadaşlarım bana gelmeye başladı. İşte Doris, biz de doğum yaptık ama senin gibi fit değiliz.
Tamam.
Neden? Sen ne yiyorsun?
Nasıl olabilir?
Nasıl? Aynen öyle.
Hı hı.
2 adet muz kullanıyoruz. Ondan sonra işte ben eski gazeteci olarak yazmaya çok seviyorum.
Tabii.
Dedim ki ben bir blog yazayım. Herkes yazıyor o arada.
Harika. Evet, doğru.
<laughs> Ondan sonra bu blogu Türkçe'ye çevirmeye başladık.
Ve orada yani hakikaten böyle bir patlama oldu. Şu anda her gün 2000-3000 kişi benim bloguma gidiyor.
Çok güzel.
Tariflere bakıyor. Evet, çok hoşuma gidiyor.
Çok güzel.
Şimdi bu muzlar çok büyük. Ben 1,5 kullanacağım.
Tamam.
Buraya koyuyorum.
Bunu hemen un haline getirdiğimiz kepekli yulafımızla karıştırıyorsun.
Evet. Aynen. Şimdi süt kullanacağız.
Peki.
Galiba yarım bardak. Değil mi?
Evet, yarım su bardağı yağsız süt veya badem sütü demişsin.
Aynen.
Benim de çok sevdiğim.
İstediğiniz süt kullanabilirsiniz.
Aha, badem sütünü çok çok seviyorum.
Hiç fark etmez. Evet, alerji olan olabilir çünkü.
Evet.
Şimdi yarım koydum.
Hı hı.
Bir tutam tuz kaldı değil mi?
Evet. Bir tutam tuz, 2 adet de yumurtamız var.
Aynen öyle.
Hı hı. Krep hamurumuzu hazırlıyoruz.
Yumurta da çok faydalı protein.
Tabii. Hı hı.
Ben eğer omlet mesela yaparsam tüm sarıları kullanmıyorum ama burada sadece 2 adet, hiç problem yok.
Aha.
İkisini atıyorum.
Harika. Bu sporcular için mi yok? Çocuklar da bunu yiyebilir mi?
Ay, çocuklar çok seviyor.
Seviyor. Tamam.
Hatta benim oğlum yani ne yaptım bilmiyorum ama <laughs> benden daha fanatik. Şey diyor, anne bu sağlıklı mı? Sağlıklı değilse pancake'i yemek istemiyor.
<laughs>
Yani mutlaka ondan istiyor.
Ah çok tatlı. Evet.
Ve tadı yani öbüründen farklı değil, öyle söyleyebilirim.
Farklı değil tabii ki. Yani insan sağlıklı bir şey hissederken kesinlikle bir şey tüketirken psikolojik olarak da etkileniyor. Ben buna çok inanıyorum. Onun için de sağlıklı beslenmenin yeri çok çok önemli. Doris de yapmış olduğu, yaşamış olduğu tecrübelerden yola çıkarak iki çocuk annesi olup hala böyle harika görünen gerçekten birisi, seni ilk kez gördüm, tanıdım.
Teşekkür ederim.
Çok da hoşuma gitti bu tariflerini.
Şimdi şunu açalım.
Şimdi tamam.
Şu galiba.
Evet.
Ben evden <laughs> tamam, aynen çok ayıp oldu ama.
Tabanı getirdim. Buna alışkınım çünkü gelen konuklarım uygun olduğu, mutlu olduğu tariflerle malzemelerini de getiriyorlar.
Evet ve burada böyle bir özelliği var. Yani hakikaten yağ kullanman gerek kalmıyor. O yüzden getirdim.
Süper. Bu tavayı bu yüzden seviyorsun.
Evet.
Altını. Evet. Şimdi tavamız ısınacak. Şahane.
Hamurumuz böyle.
Evet. Kitabın gerçekten çok renkli. Tariflerin çok eğlenceli, kolay. Şimdi eminim kendine iyi bak izleyicileri sabah uyandılar. Bizi izleyenler varsa eğer efendim bu tarifi keyifle, lezzetli bir şekilde hayatınıza katabilirsiniz.
Evet, şimdi kahvaltıda ya neye dikkat ediyorum ya da kitabımda işte ne önerdim? Ben orada yulaf, meyve vermeyi çok seviyorum.
Çok güzel.
Neden? Çünkü sabah bize enerji lazım.
Evet.
Hani ve meyveleri bazen görüyorum.
Hı hı.
İşte akşam tüketen çok var. Onu tercih etmiyorum. Yani ne olursa hakikaten mümkünse aynen öyle gündüz ya da en iyisi sabah tüketsinler.
Gündüz. Harika. Sabah tüketsin.
Biz yaban mersini hazırladık ama herhangi başka bir meyve de olabilir.
Peki.
Şimdi bakalım.
Şimdi hemen bir tane yaptığını göreceğim. Çünkü seni bu harika leziz yaz içeceğini hazırlarken mutfakta yalnız bırakacağım.
Hı. Tamam.
Onu da tariflerini seyircilerimize hızlıca vereceğim. Bu krepler gerçekten çocukların da çok sevdiği harika bir kahvaltı seçeneği.
Hı hı.
Yumurta yemeyen çocuklar için özellikle benim oğlum gibi yumurta <laughs> kokusunu duyduğu anda bile anne bunda yumurta mı var diyen çocuklar için müthiş bir saklama şekli yumurtayı.
Bence de ve ben bu arada o zaman tam senin oğlun için bir tarifi yazdım.
Evet.
Protein hamburger.
O harika.
O da tatlı ve hem fasulye soktum içine hem de yumurta ve hiç tadını alamazsın.
Tamam. Çok güzel. Çok güzel. <laughs> Çok önemli.
Hı hı.
Peki leziz bahar içeceği tarifi verecek. Ben hemen hızlıca seyircilerimize onu vermek istiyorum.
Bir saniye. Heh.
Ha, sen şimdi fıstık ezmesi koydun galiba.
Evet, çünkü bunun üzerine bak böyle çok güzel bir dolgu mu diyoruz?
Peki. Çok güzel. Evet, <laughs> oh, harika.
<laughs> Evet.
Pancake'in üzerine fıstık ezmesi.
Aynen. İki kaşık koydum. Biraz da sütle onu daha hafif yapıyorum.
Peki. Çok güzel, çok hızlı ve pratik aynı zamanda.
Böyle. Evet.
Hı hı.
Şimdi şunu karıştırıyorum. Ondan sonra işte taze meyveyle bu bitecek.
Bu bitecek.
Bizim pancake'imiz de bu arada pişiyor.
Pişmek üzere.
Güzel oluyor. Aynen öyle.
Hiç yağsız tavaya kısık olmayan bir ateşte koyduk.
Evet. Hı hı.
Şimdi diğer tarafını da çevirip ne kadar güzel piştiğini göreceğiz.
Evet.
Leziz bahar içeceği var. Bunun içinde bir su bardağı badem sütü veya inek sütü demişsin yine.
Evet. Hı hı.
Bir muz, bir mango, bir yemek kaşığı badem ezmesi, bir hurma, bir yemek kaşığı Hindistan cevizi ve buz var bunun içinde. O da harika bir içecek.
Onu hemen yapıyoruz beraber.
Hemen hızla yapıyor.
Hı hı.
Leziz bir bahar içeceği. Bunu ara öğün olarak mı tavsiye ediyorsun?
Evet, aynen öyle.
Hı hı.
Spor öncesi mesela bu çok güzel bir seçim.
Hı hı.
Başka bir şey mesela ne olabilir? Çok soruyorlar bana. İşte elma, yine de fıstık ezmesi, hani bir yemek kaşığıyla çok güzel bir yöntem.
Evet.
Ya da kuru yemiş.
Kuru yemiş çok güzel. Ben de çok severim.
Hani biz çok seviyoruz Türkiye'de. Ben İsviçre'de hiç öyle bir şey yemedim ama <laughs> burada o kadar güzeller ki yani kesinlikle o şey kuru kayısı var ya doğal olanları bayılırım, çok severim.
Onu hayatına kattın. Tabii. <laughs> Bayılıyorsun. Peki nasıl, her gün spor yapıyor musun? Sen kendini bana biraz anlatsana. Her gün.
Çok seviyorum Ebru.
Hı hı.
Yani eğer tabii bir gün yapamazsam olsun ama hani 2 gün, 3 günden sonra erkek arkadaşım şey diyor. Aşkım bugün spora gideceksin değil mi?
Ay çok şeker. Çok güzel.
<laughs> Yani çünkü bağlı yapıyor.
Tabii.
Yani böyle evet
Moralini yükseltiyor. Spor yapmayınca insan kendini evet daha bazen depresif bile hissedebiliyor hatta. Buna çok katılıyorum.
kesinlikle aynen ve şey diyorlar da spora mesela çıktığımda ve çok tatlı bayanlar var.
Hemen spor yapınca bir kendine geliyor insan.
Diyorlar ki geçmiş olsun. Keşke geçmeseydim. Ben çok seviyorum.
<laughs> Çok şeker.
<laughs> Ve evet.
Peki mangoları dilimledin. Harika bir koku yayıldı şu anda mutfağımıza.
Hı hı, pankek yavaş yavaş oluyor galiba.
Evet.
Şimdi yine de mango seçtim burada.
Hı hı.
Çocuklarım çok seviyor çünkü.
Hı hı.
Ama atıyorum çilek mevsimse çilek de kullanabiliriz.
Tamam. Hı hı.
Herhangi bir meyve olabilir.
Evet. Süper.
Mangoyu kattım. Muzumuz var bir tane.
Evet, istersen bunu da kullanabilirsin.
Evet. Ama biraz daha da kullanacağım.
Evet. Biraz daha da koyalım.
Hı hı.
<laughs>
Ondan sonra işte hurma.
Hurma hemen koyduk içine.
Bu şart değil ama güzel böyle karamel gibi.
Kalori hesabı yapıyor musun?
Ben hiç yapmam.
Evet.
Şimdi
Yani vermiş olduğum bu tariflerde neye dayanarak, kaloriye değil sadece sağlıklı beslenmeye dayanarak ama spor yapan kişiler için vermiş olduğun tarifler bunlar.
aynen öyle. Evet, kesinlikle. Bunlar da küçük olduğu için şimdi iki tane katıyorum. Karamel tadı gibi yapıyor çünkü.
Peki. Evet. Hurmanın vermiş olduğu lezzet gerçekten çok çok farklı.
Evet. Şundan bir tane kaşık. Bu da şart değil yani çocuklar ister. Ama belki bize göre yani hiç de gerek yok.
Tamam. Harika.
Fazla tatlı bile gelebilir. Pancake'i bir altına bakalım mı?
Evet, hemen istersen bakalım. Evet.
Bakın, evet.
Harika oldu.
Şimdi bunu çeviriyorum.
Hop, süper.
Çok güzel olmadı mı?
Süper oldu gerçekten.
<laughs>
Bu kepeği bu şekilde kullanmak çok çok iyi bir fikir.